Bu sabah sağlıktan merhaba sevgili izleyenler. Her gün birbirinden değerli hocalarımızı burada sizler için ağırlamaya devam ediyoruz. Bugün yine çok değerli bir hocamız bizlerle birlikte Celal Bayar Üniversitesi Nöroloji Anabilim Dalı'ndan Profesör Doktor Hikmet Yılmaz bizlerle birlikte sevgili izleyenler. Bugün ne konuşacağız? Özellikle bel ve boyun ağrılarından bahsedeceğiz. Birçoğumuz bunu belki defalarca yaşıyoruz ve yaşam kalitemizi gerçekten düşürüyor. Bunun nedenleri hakkında konuşacağız. Çok değerli hocamız bu konuda bilgilerini bizlerle paylaşacak. Hocam çok teşekkür ediyoruz davetimizi kırmadığınız, bize zaman ayırdığınız için hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hocam bugün bel ve boyun ağrıları, bunların nedenleri, nasıl oluşur, bunları önlemek için neler yapabiliriz? Bunlarla ilgili sizden bilgilerinizi rica edeceğiz. Buyurun hocam.
<clears throat> Siz zaten girişte söylediğiniz gibi herhalde yaşam kalitemizi, hayatımızı en sık etkileyen belirtilerden biri.
Hı hı.
Tıpta çok çalışma olur. Toplumsal karşılığı var mı bu yaptığımız işin ya da bu belirtiyi araştırmanın diye. Yakın zamanda yapılmış bir çalışmada üst solunum yolu enfeksiyonundan sonra ikinci sıklıkta boyun, sırt ve bel ağrılarıyla hastaların hekimlere gittiğini, geldiğini ya da görüyoruz. Demek ki günlük yaşantımızı bu kadar etkileyebiliyor. İş gücü kaybına neden olabiliyor. Rutinimizi bozabiliyor. Peki nasıl oluyor bu boyun, sırt ve bel ağrıları?
Evet.
İsterseniz bu ağrılara geçmeden önce vücudumuzun anatomisinden biraz başlayalım.
Çok memnun oluruz hocam. Evet.
Çünkü ağrıya gerçekten hassas bölgeler buralar ve niçin ağrıya bu kadar hassaslar? Örneğin ortalama bir yetişkin insanın başının ağırlığı 4-4,5 kilo. 4-4,5 kiloyu bakın işte program başladı. Beni çeken kameralara dönüyorum. Dik tutuyorum başımı, omuzlarımı dik tutuyorum.
Evet.
4-4,5 kiloyu elinizde biraz taşımayı deneyin.
Çok zor olacaktır bir süre sonra.
Evet ve sağa sola çevirmeyi deneyin. Bu 4-4,5 kiloyu düşünün ki 24 saatin biz 3'te 2'sinde uyanıksak bu kadar süre böyle bir ağırlığı üstünde taşıyan, üstelik 180 derecelik hareketleri şu şekilde bir aksla hareket ettiğinde boynumuz 180 dereceyi tamamlıyor ve 180 derecelik hareketleri de üstünde taşıyacak esneklikte bir yapıdan bahsediyoruz boyun için.
Evet.
Bir büyük şehir düşünün ve bu büyük şehre giren yelpaze şeklinde otobanların birleştiğini, birçok yolun iç içe girdiğini, alt geçit, üst geçit, sağdan soldan girişlerin olduğu yoğun bir trafiği düşünün. İşte boyun bölgesi bu kadar yoğun bir trafiği içeren, kas yapısıyla, tendon yapısıyla, kemik yapısıyla, buradan geçen hem sinirler hem de damarlar itibarıyla hakikaten vücudumuzun en hassas, en korunması gereken, en korunaklı olması gereken yerlerden biri.
Birisi. Evet.
Dolayısıyla bu bölgenin ağrılarında bu ağrıya eşlik eden çok sayıda belirti de olabiliyor.
Hı.
Bu da bizi şaşırtmıyor. 7 tane boyun omuru, bunu takip eden 12 tane de sırt bölgesinde omur, onu takip eden bel bölgesinde 5 tane omur, devamında 4 tane 5 tane olan kuyruk sokumuna yakın yerde birbiriyle biraz daha bitişik, aralarında disk dediğimiz yastıkların olmadığı omurlarla bir omurilik yapısı var.
Hı hı.
Doğuştan taşıdığımız ama bir yandan da büyürken de bizle beraber büyüyen, bir yandan da elimize, kolumuza, bacağımıza ve diğer uzuvlarımıza, organlarımıza görevleriyle ilgili bilgileri taşıyan sinirlerin ve yapıların korunduğu bir kemik yapıyla korunduğu bir omurilik var.
Hı hı.
İşte bel bölgesi de en hassas, hem hareketli hem de korunak olarak en hassas yapılardan biri, bir yandan da esnek.
Hı hı.
Tüm ağırlığımızı bir moment gibi ortasında taşıyor. Çeşitli dönemlerde kilo alıyoruz, kilo veriyoruz ve yer çekimine karşı vücudumuzu taşımada, o yükü emmede, dağıtmada çok işe yarayan omurlar, bel omurları.
Hı hı.
Onun için insanoğlu bu omurilik düzeyindeki sıkıntıları en çok iki düzeyde yaşıyor.
Boyun.
Biri boyun, öbürü de bel bölgesi. Bu iki bölgenin kavisli bir yapısı da var. Boyun bölgesinde diyelim ki iç bükey dışarıya doğru bakacak şekilde, sırt bölgesinde yine bunun tam tersi bir görünüm ve şekilde. Böylece vücudumuzu bir momentte, bir dengede tutuyor bu iki yapı.
Hı hı. Hı hı.
Peki bu kadar ağırlığı bu kemik yapılar nasıl taşıyorlar 24 saat boyunca?
Bu omurların aralarında disk dediğimiz yapılar var. İnce elips, 4 milim, 4-6 milim çaplarında küçük elips, içinde daha yumuşak bir sıvı, dışında daha sert bir koruyucu kapsülle giden bizim anulus fibrosus dediğimiz dışarıda bir koruyucu sert yapı, içeride ise nükleus pulposus dediğimiz fıtıklaşmalarda dışarıya doğru sıvı komponenti de olan daha yumuşak yapı. Bu omurların birbirleri üzerinde kaymalarına, küçük derecede kaymalarına, yükü emmelerine, aynı araçlardaki amortisörler gibi süspansiyon yeteneği sağlamalarına katkısı olan bu diskler, kendilerine ait bunları besleyen bir damar yapısı olmadığı için üstündeki ya da altındaki kemik yapının zarlarından besleniyorlar. Dolayısıyla bunlar zamanla 20'li yaşla beraber artık bu beslenmesinde bir bozulma, kireçlenme, disklerde aşınma, fonksiyonunu iyi görememe başlıyor. Nasıl arabada fren balatalarını kullanıyorsunuz, kullandıkça bir eskileşme, bir fonksiyonunu iyi görememe, insanda da böyle bir şey zaman içinde gelişiyor ve iyi ve korunamadıkları için de diskler hakikaten sertliklerini, esnekliklerini kaybederek fıtıklaşmaya ya da kireçlenmeye eğilimli bir hale geliyorlar.
Evet. Zaman içerisinde yıpranıyor diyebiliriz. Evet. Evet. Hı hı.
Bunlar da en çok bu iki bölgede oluyor.
Boyun ve
Yani boyun ve bel bölgesinde.
bel bölgesi.
Onun için de biz bu omurilikle ilgili sıkıntıları en sık anatomisini özetlemeye çalıştığım bu iki bölgede görüyoruz.
Evet.
Yani boyun ve bel bölgesinde.
Hı hı. Bel bölgesinde. Evet, peki korumak için, daha sağlıklı olmak için, bu ağrıları hissetmemek için neler yapabiliriz? Nelere dikkat etmeliyiz? Kilonun burada bel için mutlaka çok önemi var diye düşünüyoruz. Boyun için duruş şekillerimiz mi önemli? Ya da başka hastalıkların altında bu boyun ağrılarını tetikleyen durumlar var mıdır? Bunlarla ilgili neler söylersiniz hocam?
Hı hı, hı hı. Aslında hem bel hem de boyun ağrılarını kabaca iki gruba ayırabiliriz. Biri mekanik, yani biraz önce bu konuştuğumuz anatomisinden kaynaklanan ya da bu anatominin <clears throat> pardon, bozukluklarından kaynaklanan sıkıntılar. Bir diğeri ise diğer hastalıkların, enfeksiyonların, Malignitelerin, yer kaplayan oluşumların, başka organlardan kalkıp buraya gelen işte hastalığın etkisi olan ajanların katkısıyla ortaya çıkan ağrılar. Baktığımız vakit çocuklukta, erişkin orta yaşta, ileri yaşta bu bel ve boyun ağrılarının nedenleri değişebiliyor. Bazıları ön plana çıkabiliyor. Örneğin yeni doğanda ya da çocukluk döneminde boyun ve bel ağrıları varsa bu daha çok bir bel ve boyun bölgesinin anatomisinin bozukluğundan kaynaklanan ağrılar olabiliyor.
Evet.
Daha yapısal, daha genetik.
Daha doğuştan.
Örneğin skolyoz diyoruz. Hani biraz önce dedik ki boyun bölgesine bir kavis yapıyor, bel bölgesine bir kavis yapıyor.
Evet.
Bu omuriliğin bir S şeklinde bir normal anatomisi var ama bu yanlara doğru bir S olabilir. Yani diyelim ki çocuğun belden kuyruk sokumuna kadar olan bu anatomisinde omurlar yanlara doğru kaymışsa biz buna skolyoz diyoruz. Bu da biraz önce konuştuğumuz yer çekimine karşı vücudun ağırlığını taşırken disklere yanlı ve farklı yüklerin binmesiyle buradaki sinir köklerinin bu omuriliklerin kenarından çıkan, deliklerden çıkıp hedef dokularına, kütlelerine giden sinirlerin sıkışmalarına neden oluyor. Ve dolayısıyla daha çocukluk çağında 1 yaşında, 3 yaşında, 5 yaşında bir yandan postür bozukluğu, yani çocuk böyle yamuk durabiliyor, bir tarafa doğru eğilmiş vaziyette durabiliyor. Ayağa kalktığında postürünü koruyamıyor. Bir tarafa doğru hem yamuk duruyor hem de yürürken de dengesini kaybediyor. Belki yürüme bozukluğu var, dengesizlik var. Elini kolunu kullanmada, motor becerilerde yetersizlik var. Bir yandan da ağrı var.
Hı.
İşte bunlar doğuştan gelen omurilik düzeyine belki belli dönemlerde cerrahi olarak müdahale edilip düzeltilmesi gereken yapısal postür bozukluklarıyla ortaya çıkabiliyor.
Hı. Hocam skolyoz dediniz, küçük çocuklardayken böyle bir omuz daha aşağıda bir duruş şeklidir değil mi bu? Yani gözle
Omuriliğin yana doğru eğilmesidir kabaca.
eğilmesiyle ama
Hani bizim biraz önce S şeklinde tarif ettiğimiz omuriliğin yanlara doğru sanki tersine sağa ya da sola doğru omuriliğin eğilmesiyle giden anatomik bozukluklardır bunlar.
evet. Tersine, evet.
Yani bebeklik ve çocukluk çağında boyun ve bel ağrılarının nedeni daha çok gelişimsel bozukluklar olabiliyor.
Evet.
Çünkü bu omurlar çocuğun gelişiminin ilk 1,5 ayında mezenkim göçü dediğimiz daha anne karnında Çocuk tam olarak gelişimini yeni sağlamaya başladığı dönemde bu omurlarda ilerideki özelliklerinin nüvelerini kazanıyorlar. Bu dönemdeki bir bozukluk, örneğin annenin sıkıntılı bir gebelik dönemi yaşaması, belki ilaç kullanması, belki o gebelik sürecinde annenin bir travma, bir rahatsızlık yaşayarak çocuğun anne karnında gelişiminin sağlıklı sürdürülememesiyle ortaya çıkan süreçler oluyor bunlar.
Ortaya çıkıyor.
Ama diyelim ki biraz büyüdük, geliştik, serpildik. İşte çocuk okul çocukluğu dönemine geldi. 10-11 yaşına geldi ya da erişkin yaşta daha çok bu mekanik bel ağrıları duruş postür bozuklukluğundan ortaya çıkabiliyor. Özellikle de boyun ağrıları, yanlış masa sandalye kullanılması, yanlış yatakların kullanılması, işte gün içinde yanlış postürün ısrarla devam etmesi. Örneğin bütün gün bir büroda çalışan birinin sandalyesini, masasını, bilgisayarını görüş açısına uygun hazırlayamaması.
Evet.
Yani örneğin gün içinde ısrarla yanlış devam eden alışkanlıklar. Şöyle tutup konuşması, bir yandan da yazmaya devam etmesi. Evet şöyle böyle deyip hani telefon burada ve bu belki 1-2 dakika değil, belki bazılarında görüyoruz çünkü yoğun insanların bir yandan işini yaparken bir yandan konuşma çabalarını, isteklerini ya da omuzun üzerinden bir şeyi uzun bir süre izlemesi, bakması, yatarak, uzanarak televizyon seyretmesi, yüzü koyun uzun süre yatması, bir postürü uzun süre devam ettirmesi, başka neler olabilir?
Bu boynu sürekli zorluyor. Evet. Bir yandan araç kullananlarda da belki.
Araç kullananlarda korunaksız özellikle araç kullanmada ani frenlerde gövdemiz öne giderken başımız arkaya gider.
Evet.
Merkez kaç kuvveti gereği. Diyelim ki bu yeni araçlarda artık onu pek görmüyoruz ama özellikle eski araçlarda başı koruyan arkadaki o tutaçların bazen kullanılmadığını, bazen de sürücülerin görüş açılarını biraz daha rahat hissetmek için onları çıkardıklarını veya kullanmadıklarını görüyoruz bazen.
Evet.
Özellikle arkasındaki işte yolu kontrol etmede belki daha rahat olduğunu düşündükleri için başımızı koruyan özellikle arkadaki tutaçlar çok önemli. Arkadan çarpmalarda ya da herhangi bir şekilde ön ya da arkadan çarpmalarda demin söylediğimiz gibi kemer vücudun merkez kaç kuvvetiyle koltuktan fırlamasına engel olabilir ama boynunuzu koruyamaz. Boynunuzu koruyacak işte o arka koltuğun üzerindeki korunaklardır.
Arkadaki.
Bunların kullanılmaması, Yine belli bir postürde hatalı işler yapılması. Diyelim ki anne bulaşık yıkıyor.
Evet.
Şu vaziyette hep lavaboda uzun süre yıkıyor, sonra durul.
Evet.
Hiç değilse belki o şekilde yıkama tamam da durulamayı masaya geçip oturup daha böyle dik postürde.
Rahat. Hı hı.
Sanki çenenizin altında şurada bir çivi varmış ve eğildiğinizde o çivi hep batacakmış gibi düşünerek şu vaziyetteki durumu uzun süre korumadan bir şeylerle belki uğraşmak gerekiyor. Bir yandan yapan nedenleri söylerken bir yandan da olması gerekeni tabii burada söylüyoruz.
Evet.
Başın, boynun yanlış kullanılması en sık burada hatalardan biri oluyor. Örneğin burada şu anda çekimi yaptığımız yerde diyelim ki burası sıcak.
Evet.
Ve biz buradan hızla dışarıda ısının 8-10 derece düştüğü bir ortama geçtiğimizde en korunaksız yerlerimiz yeri bu boyunlarımız.
Dışarı çık. Boynum öyle mi?
Ve çok kolay yanıt verebiliyor. Bu bölgede bahsettiğim sinirlerin, tendonların, damarların ne kadar yoğun olduğunu. Bu yoğun kas kütlesi dışarı çıktığımızda kasıldığı vakit haliyle etrafındaki omurların da postürünü bozmaya başlıyor. Bir süre sonra gerek bu kas kramplarından kaynaklanan, gerek omurların kalıcı deformitesine kadar gidecek güçlü, zorlu torsiyonların, anormal postürlerin ısrarıyla giden, hani halk arasında boynum tutuldu dediğimiz rahatsızlıkları sıkça görebiliyoruz.
Boynum tutuldu, evet. Çok duyuldu. Görebiliriz.
İşte araç kullanırken cam açık, bu arada aracın içi diyelim sıcak.
Evet.
Çok rahat rüzgarda kaldığımızda, terli terli dışarıya çıktığımızda, yoğun bir spor yaptığımızda ki bazı sporlar, örneğin tenis, futbol, güreş, yani bu el ense atmalar, boynu tutmalar, başınızla bir şeyi taşımalar, tutmalar ya da dolabı tutarken başınızla destek vermeler, asimetrik yük taşımalar, pazara çıktınız, işte yükü sadece bir tarafta taşımalar, yani bir tarafta 15-20 kiloyu taşırken öbür elinizin boş olması, haliyle bir asimetriye, haliyle bu boynun biraz önce o konuştuğumuz 7 tane omurun ve etrafından çıkan sinirlerin tek bir tarafa spazm etkisiyle kaymasına, o taraftaki sinirlerin hasarlanmasına, bası altında kalmasına, şişmesine, ödemine neden olabilir.
Evet. Nasıl? Kasılma olabiliyor. Peki hocam stres de bu kasların kasılmasında etkili midir? Bu konuda neler söylersiniz?
Mutlaka
Boyun kaslarında özellikle.
özellikle çağımızın rahatsızlığı stres. Yani Herhalde 21. yüzyılın işte en çok konuşulacak tablolarından biri bu olacaktır. Çünkü etkisinin olmadığı bir hastalık biliyor muyuz? Baş ağrıları, kalp rahatsızlıkları, işte alerjik tablolar, bağışıklık sistemini etkileyen her süreç gibi bunun da olması. Stres de özellikle boyun bölgesindeki kaslarda spazma neden olarak yorulmaya ve enerjinin, kasın kütlesinin kendisini ve omurları koruyan o stabil dengesinin çabuk çökmesine neden olarak etkili oluyor. Bugün fibromiyalji diye bir rahatsızlık var. Hani vücudunda her yerinde ağrıyla gelir hastalar. Dokunduğunuz her yer ağrıyordur. Burası ağrıyor, burası ağrıyor, burası, orası da ağrıyor, burası, her yer ağrıyor. Yani hakikaten hasta böyle gelir. Yani vücudumun dokunduğunuz her yer sanki canım oradan çıkacak kadar ağrıyor diye tarif ederler. Ve fibromiyaljide en temel, kliniğin en temel parçalarından biri de strestir. Zaten bunun için fibromiyaljinin tedavisinde güçlü anksiyolitik etkili, rahatlatıcı etkili antidepresanları da kullanırız. Özellikle gerilim tipi baş ağrılarında hasta şöyle tarif eder, enseden gelir zaten. Önce boyun ağrısı olur, omuz ağrısı olur. Hatta hastalar der ki işte bu dönemde ağrı başıma daha tam gelmeden, yerleşmeden önce bir masaj etkisi, yani ya kendileri ovarlar ya birilerine oldururlar ve bunu yaptıklarında rahatladıklarını söylerler.
Hı. Hı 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 hı. Evet.
Bu boyun bölgesinden sağlı sollu çok sayıda sinir çıkıyor. Bir yandan omuza, bir yandan da başımızın arka tarafına. Yani ensemizin biraz üzerine.
Ensemiz. Güzel.
Boyun bölgesinde kaslar kasıldığı vakit kendi içlerinde yer alan serbest sinir uçlarını uyarırlar. Bu uyarılmayla beraber bradikinin gibi, yani bu ağrı duyusunu alıp kan içinde ilgili hedef bölgelere götüren ve bizim bu acıma, yanma, batma, zonklama, sıkıştırma şeklinde tarif ettiğimiz sıkıntıları bize yaşatan ağrı belirtilerine neden olurlar.
Hı hı, evet. Hocam peki bu ağrılarda, boyun ağrılarında hangi haller risklidir diyebiliriz? Bununla ilgili neler söylersiniz?
Evet, yani her boyun ağrısında da hasta hemen hekime gitmeli mi? En çok belki akla bu gelir.
Evet.
İşte diyelim ki o gece yatar, uygunsuz bir yastıkta yatmıştır ya da uzun süredir yatağını değiştirmemiştir ya da o gün yastığında yatağında yatmamıştır da koltukta çek yatta kanepede yatmıştır. Zaten hasta bunu bilir.
Evet.
Der ki evet bugün yerimi yadırgadım, boynum düşmüş der yastıktan.
Ya da uygunsuz postürde yattığı için boynunun tutulduğunu bilir. Bu durumda başa çıkacak yöntemleri de halkımız aslında bilir. Gider eczaneden bir tane jel alır, boynunu bağlar, sıcak tutmaya çalışır. O gün biraz daha az hareket eder. Çok zorlanırsa bir boyunluk takar. Genelde bu hem boyun ağrıları hem de bel ağrıları, mekanik olanları 2-3 gün içinde geçer. Zaten ciddi olanlarda bile biz istirahati uzun süre önermeyiz.
Ha.
Bu bölgenin kas kütlesinin atrofiye olmaması, yani kullanılmamaktan dolayı büzüşmemesi, küçülmemesi, fonksiyon görmedikçe kaslar daha da küçülür. Biz buna atrofi deriz. Özellikle bundan kaçınmak için kasa fonksiyonunu yaptırmak gerekir çok gecikmeden. Evet, belki ağrının ilk olduğu günlerde egzersizleri hemen yaptırmak doğru değil ama çok uzun süren istirahatler de hem boyun ağrıları hem de bel ağrıları için önerdiğimiz bir şey değil.
Hı hı.
Onun için hangi ağrıları hasta önemsemeli? Biraz önceki senaryoda akşam yanlış yatan bir hastanın ertesi gün paldır paldır koşa koşa panikle hekime gitmesini istemiyoruz.
Evet.
Evet, yani belli ki o gün postürden kaynaklanan, yanlış postürü kullanmaktan kaynaklanan bir ağrısı olmuştur.
Hı hı.
Ama diyelim ki bu boyun ağrısına ne eşlik ediyor? Elde kolda uyuşma eşlik ediyor.
Uyuşma.
Ağrının sadece boyunda olmaması, omuza doğru, başa doğru yayılması eşlik ediyor.
Omuzlara. Yayılma.
Kulakta çınlama eşlik ediyor. Diyelim ki
Güç kaybı.
güç kaybı eşlik ediyor. Biraz daha kronik dönemlerde, örneğin diyelim ki boyun ağrısı birkaç haftayı geçti ve bir yandan da elinde, parmaklarında, kolunda kendine göre bir incelme. Bu genelde birkaç ay içinde, 3 ayda, 5 ayda, 6 ayda olan bir şeydir.
Hı.
Kolda, bacakta, kas kütlesinin kaybından kaynaklanan işte erimeler.
Öyle mi?
Bunu fark edebilir hasta 3-5 ay içinde.
Hı.
Mesela hastalar bunu fark edemez ama hekim fark eder, refleks kayıpları eşlik ediyor. Ama hastanın fark edeceği bir diğer şey baş dönmesi, dengesizlik, bulanık görme, çift görme, uyuşma, karıncalanmaları söylemiştik.
Hı.
Yanmalar, batmalar, sanki bir anda elektrik çarpar gibi başından koluna kadar uzanan, kısa sürede başlayan, geçen anlık, saniyelik tanımlamakta zorluk çektikleri şimşek çakar gibi acılar, ağrılar, bunlar eşlik ediyorsa ya da yürüme bozukluğu ya da büyük tuvaletini, küçük tuvaletini yapmada sorunlar.
Elektriklen. O zaman denge.
Yani boyun ağrısı başladı, bir süre sonra da küçük tuvaletini tutamamaya başladı. Bir süre sonra da büyük tuvaletini tutamamaya başladı. Bunun gibi belirtiler eşlik ederse hiç gecikmeden hekime gitmek gerekiyor.
Hı hı. Sadece bu hocam kollarla mı sınırlı? Yani bacaklarda da bazen his kayıpları olabilir. Hani belki birbiriyle bağlantı kurması hastalar için zordur ama yine de Hı hı.
Hakikaten evet. Yani hatta burada şey de olur. Hasta örneğin bacağındaki bir ağrı için doktor beni belimden niye ameliyat etmek istiyor diye düşünebilir. Boyunda da belde de bu omurlar çıktıkları, omurların bulundukları yerlerde küçük küçük delikler var. Foramina dediğimiz. Bu deliklerden de bu boyun omurlarından kendi bulundukları düzeyin altında veya üstünde çevre organlara ve dokulara, kütlelere giden sinirler var. Örneğin boyun omurlarımızın bulunduğu yerden sağlı sollu çıkan sinirlerle kolumuz, ön kolumuz, elimiz, işte elimizin sırtı, avucumuzun bulunduğu yerler, buraların hem sinirlerini, duyusunu, fonksiyonlarını, gücünü düzene sokan, bunları taşıyan sinirler var.
Evet.
Boyunda bir düzeyde diyelim ki hasar olduğu vakit, örneğin bunların düzeylerini biz genelde omurların sayılarıyla bildiriyoruz. Hastalar bu rahatsızlıklarla ilgili belki soracaksınız ne gibi tetkikler yapılır diye.
Evet.
Orada da bahsederiz. Örneğin bu omurların düzeylerine göre isimler veriyoruz. Örneğin C3 demek servikalde boyun bölgesindeki 3. omur demek.
Hı.
C3, C4 arası demek 3. omurla 4. omur arasında örneğin bir hadise varsa onu tarif eder tomografide, MR'da. Bunu anatomik olarak sırt bölgesi için torakal, bel bölgesi için lomber, L harfiyle, kuyruk sokumu bölgesi için de sakral, S harfiyle tarif ederiz filmlerde veya işte internasyonel başka ülkelere veya başka bir yere gittiğinde meslektaşlarımız o anatomik tabirle, o tarifle bizim nereyi ima ettiğimizi anlarlar.
Hı hı. Evet.
İşte örneğin servikal 5 ve 6 boyundaki elimizin bu şu hareketi yapmamızı sağlar.
Boyun mu o servikal hocam?
Şuradaki biceps kasının aynı zamanda fonksiyon görmesini sağlar.
Hı hı.
Aynı zamanda işaret parmağı, baş parmağın ve şu hemen işaret parmağının yanındaki parmağın duyusunu sağlar. Şu küçük parmakları ulnar sinir denen servikal 7'den çıkan, o kökten çıkan sinirler sağlar. Yani matematik gibi Hepsinin çıktığı yeri biz hemen tanımlayabiliriz. Hasta bize geldiğinde muayene ederken bunun için işte bu yakınmayla hasta bize geldiğinde bazı muayeneleri yaparız.
Nereye etkisi olduğunu.
Örneğin kuvvet muayenesi yaparız. Başın, boynun, omuzların, ellerin, küçük kasların diyelim ki şu şekilde bir hareketi yapmasını sağlayan medyan sinirdir. Çıktığı yerde C5-6'dır. Bunu yapan hekim bu hareketi yaparken tutamayan hastanın neresinde ne olduğunu, hangi sinirin etkilenmiş olduğunu anlar. Ya da pazu yapın, kendinize doğru çekin diye hastayı komutla yönlendirdiğinde hasta bu kuvvete direnemiyor ve kendine doğru çekemiyorsa ya da kaldırın omuzlarınızı, şöyle tutun, ben bastıracağım, bırakmayın dendiğinde hasta o kuvvete direnemiyorsa hangi bölgede, hangi kasta, hangi omurda ne olabileceğini klinisyen tanımlar.
Evet. Dendiğinde
Bunu daha da konfirme etmek için, buradaki yapısal bozukluğu daha net ortaya koymak için de bazı tetkikler planlar.
yapar. Bu testler, bu tetkikler yapılırken belki hani sadece hasta güç kontrolü yapılıyor denir ama halbuki siz bunun arasında omurgada veya boyunda nerede bu problem, hasar var mı de bunu da anlayabiliyorsunuz.
Bir hasar var mı? Hasar varsa hangi düzeyde? Ve o düzeydeki hasar nasıl bir hasar? İlaçla tedavi edilebilecek bir hasar mı? Fizik tedavi gerektirir bir hasar mı? İnjeksiyon gerektirir bir hasar mı? Ya da bütün bunlardan vazgeçtik, bunların hiçbir faydası yok. Mutlaka ve mutlaka bir cerrahi girişim işlem gerektirir bir hasar mı? Bu muayenelerden ve tetkiklerden sonra ona karar veririz.
Nereden veriyoruz. Evet hocam, devam edeceğiz ama şimdi kısa bir ara verelim. Aranın ardından kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet sevgili izleyenler, lütfen bizden ayrılmayın. Çok değerli hocamız Profesör Doktor Hikmet Yılmaz çok değerli bilgilerini bizlerle paylaşıyor. Lütfen bizimle kalın. Kısa bir aramız var. Ardından buradayız.